En Hamarat Benim'den herkese merhabalar sevgili seyirciler. Evet, haftanın dördüncü gününde yine muhteşem bir sofrayla karşınızdayız. Bugünkü ev sahibimiz biliyorsunuz ki Gülcan Hanım. Gülcan'cığım ellerine kollarına sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim, elinden geleni yaptın. Evet, ne söylemek istersin misafirlerine bir ev sahibi olarak böyle şaşalı bir salonda?
Yani hoş geldiniz tekrar masama.
Hoş bulduk.
Umarım yemeklerimi beğenirsiniz.
Hoş bulduk. İnşallah.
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 Ben sana direkt söyleyeyim. Filiz Hanım'ın şöyle bir yorumu var. Gülcan Hanım asla bu salonun hakkını veremez. Yani Gülcan Hanım e, bu salonda yarışmaya layık bir yarışmacı olduğunu söylüyor. Gerçek gülmesiyle, kahkahasıyla, hamaratlığıyla asıl bu salona ben layığım dedi.
Evet.
Seni bu salona maalesef ki layık görmemiş.
Yani niye hep böyle evden, salondan gidiyorsunuz? Hiç an, yani ona anlam veremiyorum açıkçası.
Hep derken daha...
Nereden gidelim?
Hani böyle
Ne?
Hakkını vermek lazım ya hani şık şık bir salon yani.
ha, ama şimdi kahveyle geldiniz mesela, hemen böyle evden, hep böyle bir ev önde.
Heh.
Çok mu beğendiniz?
Eve girdik. Eve, eve geldik ya, o yüzden evden olabilir mi? <laughs>
Ya öyle ama daha yemek, hiç yemek şeyimiz olmadı. Hep böyle ev üzerinden.
Yani restoranda olsak restoran diyeceğiz. Sizin evinize de geldik.
Evet.
Davet ettiniz. Teşekkür ediyoruz.
E, tabii ki, aynen.
E biz de evini, e ben de evini konuşacağım yani. Neyi konuşacağım?
E, yemeklerimle ben layık olduğumu düşünüyorum. Bunu da göreceğiz.
Yemekleri de zamanla, daha yemeğe geçmedik. Onu da konuşacağız inşallah.
Aynen. İlla ki.
Şimdi yemekte derdimiz değil.
<laughs> İşte
Evet.
Hanımlar performans olarak bu salonun hakkını
yani.
Aynen.
veremeyeceğini düşünüyorlar. Yemeğin tadına değil, daha yemeğin tadına bakmadık.
Yani.
Yani bu konuya nereden vardınız düşünceye?
Senin tavırlarından, hal ve hareketlerinden varmışlar.
Hmm. Ya bilemedim. O sizin düşünceniz.
Peki. E, hanımefendi yuvarlak cevaplar veriyor.
Yani. Tek, pek tatmin olmadım ama.
Filiz Hanımcığım, e, siz buna nereden vardınız onu merak ediyor Gülcan Hanım. Eğer açıklamak isterseniz kısaca bir açıklayın, masa yorumunuzu alayım.
Ben arkadaşların vaktini almayayım. Ben yani gerekli cevabı almadığım için daha detaya girmeye gerek yok.
Peki efendim, masayı nasıl buldunuz Filiz Hanım?
Masayı e, şöyle bir hafta, yani bir haftadan beri çiçekten bahsediyoruz. Çiçeğin küçüklüğünden, büyüklüğünden. <laughs> Sizin de tam tersi olmuş. Masamız kocaman, çiçeğimiz küçücük.
Çiçeğim küçük değil aslında. Uzunlamasına.
Masaya göre masa, çiçekte sıkıntı yok.
Ama şamdanlarımız da var.
Ama çiçeğimiz bu sefer tam tersini yapmışsınız.
Yok tabii.
Yani tam tersini yapmak bu güzel olduğu anlamına gelmiyor benim için. İkincisi bardaklara gelelim. Dün bardaktan o kadar çok söz konusu ettiniz ki ben de bir bardak bekledim. Aman Allah, merak ettim, açık konuşayım.
Kristaller,
Heh,
Ya hayır hayır.
yaldızlar, öyle mi?
heh, merak ettim.
Evet.
Kendisi çünkü eline aldı, bu bardak mı falan ben bir
Benim.
Bardak mı demedim.
deyince, hayır, heh, benim bardaklarımı görün dediniz.
Günlük tarzında dedim. Ama benim tabaklarım hareketli olduğu için bardak seçimini sade yaptım.
Pardon, e, bu da e, şey kahve sunumuna sunduğunuz bardağınızla aynı yani.
Onun büyüğü.
Evet, bir tık büyüğü.
Ya onun büyüğü ama şimdi benim tabaklarım hareketli olduğu için bardağı daha sade seçtim.
Ama tabaklarınız da hiç güzel değil ki.
Hareketli mi ki?
Hareket göremedim. Nerede hareket?
Filiz Hanım'ın
De orada bereket derler ama ben göremedim.
Tabii desenleri, renkleriyle, hatta
Bardakları da hareketli yapabiliriz
Yani.
çiçeğe uyumlama yaptım ton olarak ama bardakları biraz daha sade tuttum.
mesela.
He, tamam, bardaklardan yeterince şeyi gene alamadım.
Çünkü şamdanlarımız, mumlarımız.
Gelelim peçetelere.
Siz bugün herhalde hiç böyle cevaplara...
Peçeteler. Ama bugün diye bir şey yok. Ben ben gördüklerimi Söylüyorum.
<laughs>
Peçetede ne var?
Hayır, e, dünkü peçeteye gündelik dedi ya, hani günlük kullandığımız. Bu da
Ben demedim.
Bu da onun grisi.
ha, bu da grisi.
Hayır yapmadım ben sizi.
Yok, ben demiştim onu.
Ha
Evet.
Günlük peçete diye.
pardon, pardon o konuda pardon, özür dilerim. Onu karıştırmış olabilirim.
Takımla uyumlu değil mi?
Olsun.
Bak altta gri suplalar var, yanında gri peçete.
Yani gri, kaşıklarımız gri, çatal takımlarımız.
Takımla. Yo, ben görebiliyorum rengini, gri pembeyi. Onu bana söylemeyin de yani.
Peki.
O konuda onu söyleyeceğim. Bir ikincisi buradan göremiyorum. Biraz boyum kısa, kusura bakmayın.
Yok estağfurullah.
Ekmek var mı oradan? Varmış.
Var.
Evet var.
Ekmeğiniz var. Tamam. Bunlar benim.
Tövbe ki bir haftadır kimse ağzına ekmek vurmadı ama gene de ekmek aranıyor.
Göremedim çünkü Kadir Bey. O da bir...
İçinde kaldığı için.
Anladım. Peki.
Demek ki yemeklerine hiç gü- güvenemiyor ki eleştirilme hiç cevap veremedi.
Ben yemeklerime güveniyorum. Gayet çatır çatır da kendimi savundum.
Yani.
Yemekler gelince afiyet olsun o zaman Filiz Hanım size şimdiden.
Ha, tamam.
Evet Sebiha Hanım, siz nasıl buldunuz masayı efendim?
Ee, masayı evet aynen öyle.
Sen de hızını alamadın dün bardak konusunun üstüne hemen.
Masayı beğenemedim. Çiçeğiniz de böyle sanki kendinden geçmiş, böyle solmuş. Ee, beti benzi gitmiş.
Neresi?
Beti benzi gitmiş, böyle dalları düşmüş.
Beti benzi. Çiçeğin beti benzi mi oluyor?
Sarılık mı geçiriyor çiçek?
Hoşlanmadım. Ee, genellikle evet.
Yani ben de anlayamadım.
Ee, evet hasta olmuş.
Hasta mı olmuş, ne olmuş? <laughs> Ya canlı çiçeğin neyi var?
Siz çok gülüyorsunuz ama sahibi gibi, sahibi gibi canlı değil maalesef.
Ya canlı gayet... Aa bak ne güzel bana canlı dediniz yani.
Masanıza göre de bence gerçekten Filiz Hanım'a katılıyorum. Çiçeğimiz küçük kalmış. Bazı dallar da solmuş zaten. Ee, nasıl diyeyim?
Dallarda.
Evet, bazı çiçeklerin dallar. Siz benim konuşmama neden
Solmuş mu? Tamam dedin ama.
Ya neyi solmuş?
takıyorsunuz? Dallar mı? Bu benim konuşma şeklim
Anlayamadım.
Şimdi
yani.
Beti benzi atmış.
Dallar mı, mallar? Evet, solmuş.
Seviye Hanım'ın gerçekten yorumlarına artık gülüyorum. Hep çok boş yorum yapıyor. Çiçek içinde yani gereksiz bir yorum yaptı.
Benim eleştirim işte boş değil.
Sebiha Hanım şimdi burada haksızlık yapmayalım.
Yani şu tarafları
Ama lütfen
Çiçekte bir sıkıntı yok.
solmuş.
canlı ya çiçek.
Ama sadece evet yani büyük masa büyük.
Gerçekten kulp bulmak için de bulmayı.
Bak bakın çiçekte sıkıntı yok.
Çiçek de bir
Niyeyse biz bu hafta çiçeklere
Bak bu taraf, bu tarafları
bulamasına.
taktık yani.
solmuş. Şu tarafı da solmuş.
Yani solmamış şu anda yani bunu
Ee,
Gülçin katılıyor musun? Çiçek solmuş mu? Siz de görüyorsunuz. Ya.
Çiçeğimiz yeni geldi.
yani.
Ne ara
Katılıyor musunuz solmuş mu?
Yok,
solacak da ne ara
Ee,
solma yok.
gidecek çiçek?
Sadece çiçek büyükmüş biraz da e, sadece küçültmüşler.
Gülçin Hanım dedi ama
Nasıl yani?
nasıl yani?
Dallarından sadece küçültmüşler, görüyorsunuz. Yani solma falan yok.
Budamışlar mı çiçeği?
Evet. Yani çiçek bayağı
Zeliha,
Çok alakasız
büyükmüş.
Zeliha o nasıl bir şey? Ben anlayamadım
ay
alakasız bir yorum oldu ama
şimdi.
saçmaladınız Zeliha Hanım.
Ya nasıl
Gerçekten.
yani ben ben bazı yerlerinde soluk
anlamadınız? Bak kesildiği yerleri görüyor musunuz? Büyük.
Şimdi bizim konumuz
gördüğüm için
Ben soluk görmüyorum.
bu çiçek değil, görünüşe bak.
Gayet normal, güzel bir çiçek.
Hayır, siz çiçek küçük diyorsunuz ya, Zeliha diyor ki zaten bu büyükmüş de bilerek
Ha
Evet, bilerek
küçültmüşler.
öyle mi Gülcan Hanım'a
küçültmüşler biraz.
Yok.
soralım.
Yok
Bu
Dallarından kesik görünüyor.
hayır.
hazır gelmiştir, çiçekçiden gelmiştir yani.
Çiçekçiden yapılıyor geliyor.
Yani.
Ben görsel gönderiyorum.
Zaten çiçekten geliyor bu ama küçülterek de gelebiliyor.
Ay benim gibi yapmış olsaydınız kendi çiçeğinizi hani beğenmediniz ya, sahte
Yani kesmek yasak diye bir şey bilmiyorum.
sonra
dediniz ya.
Ama o da cansızdı.
Gene en azından daha güzel
Ya Can,
bardaklarınız
olurdu tatlışkom.
canlı çiçek daha böyle bir farklı.
bardaklarınızı
Tatlışkom bak bak bak
Yani.
beğenemedim.
Filiz Hanım'a bak sen.
Peki.
Peki Sebiha masayı beğendin mi?
Bardaklarınızı beğenemedim.
Ya bardaklarım.
Tabağım da şu tarafa doğru gidiyor. Bardağım da ta orada zaten. Tabağımın şöyle olması lazım.
Benim bardağım da solda.
Vah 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 vah.
Şunların şöyle olması lazım. Şunun da tam bana tam bana göre olması lazım.
E onu da çekin bir zahmet. O da bir şey olmaz o kadar da siz de bence. <laughs> O, o
Çektim
Ya işte
önemli değil.
zaten.
Evet.
bahanelere giriyoruz.
Hayır, ben benim günümde
Yok yani o şimdi sorun değil
Ama lütfen kendi
yorum yorum
yani. Şimdi burada arkadaşın hakkını
bardağınız günlük bardak.
yapıldığı için
yemeyelim.
Arkadaşlar birbirinizi dinleyin bakın,
aynısını yani ben de.
Benim bardağımla kendi
dinlemiyorsunuz. Üst üste konuşmayın.
Evet.
bardağımla kesinlikle kıyaslama. Benim tabaklarım hareketli.
Sıradan bir bardak.
Sıradan bardak.
Evet, sıradan bardak yani.
Sizinki günlük bardaklar.
Hiç de günlük değildi.
Bildiğin, evet.
Eksik var mı peki masada?
Hayır, şu an eksik göremiyorum.
Yok. Peki.
Teşekkür ederim.
Gülçin Hanım.
En azından bu konuda hemfikiriz.
Ee, çiçek güzel, ben beğendim ama masaya göre biraz küçük kalmış olabilir.
Teşekkür ederim.
Genel olarak
Şamdanlarımız da var ya, açıkçası uzunlamasına da çiçek.
aynen.
Hani böyle mi gidecekti bilemedim.
Bu arada şamdanlarda mumlar vardı. Kamera açısını kapattığı için kaldırdık.
Ha evet, bu arada daha
Bilginiz olsun.
Ha, gördük evet.
böyle şeyli duruyordu.
Mumlarınız da güzeldi evet.
O yüzden.
Peki.
Ee, tabaklarınızı da beğenemedim.
Hani aa, pardon.
Hani dün ya
Neden?
Niye demode falan mı?
tabaklar şöyle konuşayım.
Evet. Ya tabii.
Ee, dün Filiz Hanım'a dediniz ya babaannemden kalma falan dediniz çiçeğe falan.
Ne dedim? Hayır.
Evet öyle hatırlıyorum.
Ha, ha Filiz Hanım'a çiçek konusunda evet, tabak ne alakalı anlamadım.
Evet söylediniz ama sizin tabaklarınız da aynen yani babaannemden kalma şeyler, tabaklar ve örtüler.
Bence çok şık, zarif ve rengi de çok tatlı bir renk.
Teşekkür ediyorum Gülçin Hanım.
Ya açıkçası ben beğeniyorum, bilmiyorum.
Rica ederim, ne demek. Siz beğendiniz ama ben beğenemedim.
Tamam, o sizin düşünceniz ama ben beğeniyorum ve şık bence.
Hı hı. Genel olarak ama siz konuşturmuyorsunuz. Bir yorumumu yapayım sonra siz cevabını verirsiniz.
Peki.
Genel olarak yani orta hal idare eder diyelim artık, ne diyelim.
İdare eder.
Hı.
Peki.
Peki. Zeliha Hanım sizin yorumunuz nedir?
Ben dedim zaten çiçekte e, biraz büyükmüş herhalde, biraz küçültülmüş gibi.
Yok, hiç öyle bir şey olmadı.
Da, kesildiğinden bilmiyorum.
Çiçekçiden direkt geldi bize.
E, dediğim
Alakası.
Ya ona biz
gibi bu bardağım zaten
Herhalde
karışmıyoruz.
yanlış yerdeydi.
şunlardan dolayı yola çıkarak söylediniz siz.
Yok, şurada mesela.
He.
Onlardan bahsediyorum.
Yani çünkü biz çiçeğe çok hani müdahale etmiyoruz ya.
Şey, bardağım yanlış yerdeymiş. Ben buraya aldım.
Ama şimdi yanlış yerdeydi diye bir şey yok.
Sadece mas...
Orada bırakacaktınız, gösterecektiniz.
Zaten söyledim. Maalesef sizden konuşmanızdan böyleydi.
Yok ben söyledim öyle bir şey.
Onu ben söyledim.
Peki tabaklar kötü mü sizce? Babaanne tabağına benziyor mu bunlar?
Yok, babaanne tabağına
Değil
Babaannenizin hiç böyle
da
ya.
tabağı var mıydı?
benzemiyor. Gayet bana göre şık.
Yapmayın lütfen. Gerçekten çok zarif, pembiş, tatlı, çiçeğinle uyumlu.
Ben öyle bir şey demedim ama ben beğendim tabağı.
Yo yo, genellemeye söylüyorum.
Ben beğenemedim.
Yo, teşekkür ederim.
Gülcan Hanım o size göre, benim çiçeğim de babaanne
Kendisine uydurmuş pembe pembe.
Evet.
çiçeği değildi. O size göre öyle. Demek ki Gülçin Hanım'a göre öyle değil.
Öyleydi, öyleydi. Öyleydi.
Peki e, Zeliha Hanım size sorayım. Filiz Hanım demiş ya e, kesinlikle Gülcan Hanım bu salonun hakkını veremez.
Ne?
Sizce de veremez mi bu salonun hakkını?
Bence de veremez.
Veremez.
Evet.
O zaman gelsin çorbalarımız. Hadi bakalım.
Gelsin bakalım.
Ama Gülcan Hanım, bu masaya da laf edilir mi?
Yani evet, açıkçası masam çok gayet de şık. Bence onlar kıskançlıklarından biraz da oldu gibi geliyor.
Siz onları çok eleştirince onlar da konuşuyorlar tabii.
Çiçeği de beğendiler de sırf bahane ıı, buluyorlar şu an.
Tabaklarınız modern değil ama şık yani.
Ya kendileri acaba ne yaptı? Dümdüz tabağa dayadılar önümüze, günlük bardağı da koydular. O yani o mudur masa düzeni?
Masa düzeninizi mi çekemediler acaba?
Kesinlikle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.